Boğaz enfeksiyonunun şu dönemdeki nedeni viral enfeksiyon olabilir veya beta streptokokla oluşan ve antibiyotikle tedavi edilmesi gereken bir durum olabilir. Beta enfeksiyonlarında, boğazda betada genellikle ateş 39-40 derece kadar yüksek olabilir ve bu kızıl tablosuyla da gidebilir. Boğaz ağrısı şiddetlidir, çocuk yutamaz. Zaman içinde ateşli dönemde bademciklerin üzerinde beyaz beyaz noktacıklar olur. Bizim mutlaka antibiyotik tedavisi vermemiz gereken noktaların birinci sırasında beta enfeksiyonudur. Çünkü o bir mikroptur.
Bir de hocam öldürücü olduğu söyleniyor, bu doğru mu?
Beta öldürücü olarak çok nadir. Agresif beta enfeksiyon dediğimiz organ yetmezliği yapan çok düşük oranda olan bir kısmıdır. Ama beta uzun dönem yan etkileri olan hastalıklara yol açabilen bir mikroptur. Mesela beta'ya bağlı nefrit olabilir, böbrekleri tutabilir. Beta'ya bağlı kalp romatizması olabilir, eklem romatizması olabilir, beyinle ilgili bir takım şeyler olabilir. Ama bunun hani beta enfeksiyonunun genelde tam olarak ve erken dönemde tedavi olan vakalarda biz görmüyoruz. Ancak teşhisi atlarsanız, tedaviyi düzgün yapmazsanız bunlar ileriki dönemlerde veya hastalık döneminde maalesef böyle yan etkilere neden olabilir.
Evet.